Uçuyor. Bunu bırakırsam gider. Biraz ağır çünkü. Arkadaşlar bugün uçurtma uçuracağız. İlk önce paketini açalım. Arkadaşlar bugün kırtasiyeden bir uçurtma aldık. Bugün onu açacağız. Hadi içinden böyle bir ip çıktı. Bir de uçurtmamız var. Bunu şimdi açacağız. Hava biraz rüzgarlı, şöyle sallanıyor. İçinden böyle bir kuyruk çıktı. Çok uzun. Şimdi böyle bir şey oluştu. Bu kuyruğu buraya bağlayacağız. Arkadaşlar uçurtmamızı hazır. Şimdi hazırladık böyle gördüğünüz gibi. Şimdi uçurtacağız. O kadar ağır ki taşıyamıyorum bile. Bakın gökyüzüne çıktı. Biraz koşmazsam düşeceğim.
Her gün yeni bir macera.
Bakın uçuyor.
Keşfetmekten sakın korkma.